Oldukça güzel ve kapsayıcı bir soru şöyle sorulmuş. Aşağıda bazı nüfus piramitleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu piramitlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkında diyor ki 1 numaralı piramitte nüfus artış hızı en yüksektir. Şimdi 1 numaralı piramidi biz ne olarak nitelendirmiştik? Kenarları içe çökük piramit. Piramidin tabanındaki içe çöküklük bebek ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Orta kısımdaki içe çöküklük çalışanların yaş ortalamasının düşük olduğu anlamına geliyordu. Üst kısımdaki çöküklük ise ortalama insan ömrünün kısa olduğu anlamına geliyordu. Şimdi arkadaşlar bu ülkede dikkat ederseniz taban geniş, yani doğum oranı fazla. Aynı zamanda içe çöküklük de fazla. İçe çöküklük ne anlama geliyordu? Ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Şimdi arkadaşlar doğum oranları fazla, ölüm oranları da fazla olursa nüfus artış hızı düşük olur. Nüfus artışının yüksek olabilmesi için doğum oranları artarken ölüm oranlarının azalması lazım. Dolayısıyla burada nüfus artışı hızı en yüksek değildir. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. B şıkkında diyor ki 2 numaralı piramitte bebek ölüm oranları 1 numaralı piramide göre daha düşüktür. Evet, 1 numaralı piramitte tabandaki içe çöküklük bebek ölüm oranlarının fazla olduğu anlamına geliyordu. Ama 2'de yani düzgün üçgen şeklindeki piramitte içe çöküklük ortadan kalkmış. Bu ne demek? Bebek ölüm oranlarının azalmakta olduğunun göstergesidir. Bu ifade de doğru. C şıkkına bakıyorum. 3 numaralı piramitte doğum oranları hızlı bir şekilde düşmüştür. 3 numaralı piramidin tabanına bakıyorum. Tabanı daralmış. Tabanın daralması ne anlama geliyordu? Nüfus artış hızının hızlı bir şekilde düştüğü anlamına geliyordu. Bu ifade de kesinlikle doğrudur. D şıkkına bakıyorum. 4 numaralı piramitte genç ve yaşlı nüfus oranları birbirine yakındır. Evet, bu arı kovanı şeklinde piramit. Piramidin tabanı ve tavanı birbirine yakın. Nüfus artış hızı düşük, gelişmiş bir ülkeye aittir. Bu da tamam. Son olarak E şıkkına bakıyorum. 5 numaralı piramitte son yıllarda nüfus artış hızı artmıştır. Evet, bu ultra gelişmiş bir ülkeydi. Hem gelişmiş hem de nüfusunu daha genç, dinamik hale getirmeyi başarmış bir ülkeydi. Kanada, ABD gibi ülkeler. Dolayısıyla bu ifade de kesinlikle doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır. Oldukça kapsamlı, güzel bir soruydu.